Merhaba arkadaşlar. Ben Akif Kif ve sizinle bugün Speed Draw oynayacağız. Evet, şimdi ne çizecekmişiz? Hata. Hata ne çizebiliriz buna? Arkadaşlar, bence hataya bir siyah almalıyım ben önce. Bir siyahımızı alalım. Şöyle bir telefon çizelim. Telefonda şöyle kırmızı seçebilirsek heh. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi error çizeceğiz şöyle error. Tamam mı? Mavi alalım. Şöyle birazcık büyütelim bu renkleri. Çünkü dolduracağız bunu. Böyle böyle çizgiyle olmaz bu. Yeşil de olacak. Yeşil dur, takamadık yeşil. Gördünüz mü? Error vermiş. Telefon diye de yazacağım yani üstüne. Anlamayan olur diye. Şöyle error vermiş böyle arkadaşlar. Evet, error'umuzu hazır. Telefon yazalım bir de. Çok büyük yazdık. Telefon. Anlarlar bence telefon olduğunu. Telefon yazdık. Bir şeyler ekleyebiliriz belki. Belki boyamız kalınken hazır şöyle çizgi çekebiliriz. Sonra bir de telefonun kamera yeri olsun. Bir telefon markasına benzedi ama benim kullandığım markaya benzedi şu an ama söylemeyeceğim reklam olsun. Olsun diye bir de beyaz koyalım. Evet. Ya da kendi telefon markamı yapayım. O az önce bir marka değildi bu arada. Salladım telefonun markasını. Marka değildim. Al al. Marka değil, haberiniz olsun. Bu benim markam. Adı da AK. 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 Akif. AK. AK. Basın tamam. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bakalım bana kaç verecekler. Telefon error girmiş, tamam mı? Böyle kesin 100 verecekler bana. Ama hadi bakalım hayırlısıyla. Evet. Evet. Error'ı ben mi anlamadım? Ha, televizyon yapmış, televizyon error vermiş. Güzel. Benimkine benziyor ama ben telefonunu yaptım işte onu. Heh, işte burada. Telefon. Bakın error vermiş bir telefon.
Arkadaşlar kapı çaldı. 2 dakika bekleyin.
Gel buraya.
Gel kız.
Gel içeri. Gel
Gel.
Bu nasıl bir error be? Peppa Pig değil mi? Bir. Bir diye. Ne bu? Error. Bilgisayar error vermiş. İnşallah marka çıkmaz. Çok kötü olur marka çıkarsa. Direkt tuvali işaretlerim.
Vallahi 2,5 olmuş bak.
Bak doğru söyleme verme.
Vallahi 2,5 oldu.
Kaç lira olmuş insan?
2,5 demedin mi?
Ah. Bu ne?
Doğruyu söylemezse bir daha çeker almam.
Doğru söylüyor lan vallahi.
2,5 mu dedi?
La 2 lira para istiyorum ben alt üstü. Neyi kurcalıyorsun sen? Neyin peşindesin la?
Ya bana ne diyor bana milletim ama.
Neyse arkadaşlar içeride. Nasıl ya? Nasıl ya? Kaçıncı oldum peki? Peki kaçıncı oldum? Kesin yüksektir.
Kal burada sen.
Ne? Ne? Şaka mı yapıyorsunuz? Siz bana şaka mı yapıyorsunuz lan? Lan niye? Kaç puan olmuş?
Ayakkabımı almaya.
Bu ne yapacak?
Evet. Telefon dondu. Telefon dondu. Telefon dondu. Bir dakika. Anne, açsana yayını bitirin. Kaydı bitirin.
Vallahi döveceğim şimdi seni. Telefondan uzak durmuyorsun sen, döveceğim seni.
Evet arkadaşlar, köpek. Köpek mi? Son bir tur daha oynayalım, kapatalım bu arada. Köpek çizeceğiz. Köpek için en uygun rengi buldum. Şöyle kocaman. Bir dakika, bende şöyle bir çizim var. Heh. Ben de şöyle bir çizimim var benim. Şöyle. Tamam mı? Ya çok kötü oluyor ya. Hayır ya, bu nedir bu? Tavşana benzedi. Neyse, ondan sonra iki çift göz ekleyek. Bu nüp. Nüp olsun, nüp. Nüpler var ya, nüpler. Au, kastı. Ya böyle kastı. Nasıl? Neyse, şöyle şöyle şöyle. Hayır, suratı gitti. Çok güzel bir surat çizmiştim. Şaheser çizmiştim. Neden? <laughs> Neyse. Şöyle şöyle şöyle. Tekrar çizerim ben şaheser çizici olduğum için. Hadi yeşil gözlü köpeğimiz olsun.
Evet, ben daha bu güzel oldu. Bir şeyler eklemeliyim kesinlikle ama. Of, ne aklıma geldiğini tahmin bile edemezsiniz. Öyle bir şey geldi ki aklıma. İşte bu hemen. Come on, check out. <laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Boya boya boya. Gördüğünüz gibi hop şöyle şöyle şöyle. Tamam. Kemik çizdik. İnşallah anlarlar. Şöyle birazcık da küçük bir kalıbı olsun. En yakın zamanda Minecraft videoları da gelmeye başlayacak. Onu söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi kemik çizdim. Tada! Kemiğim çok güzel ya. Ya kıskanan varsa artık. Kıskanmamak da elde değil şimdi, değil mi yani arkadaşlar? Ama siz benden kat ve kat daha güzel çizersiniz. Eminim buna. Yani ben bunu çizdim ya. Siz şaheser çizersiniz. Tablo çizersiniz. Yani öyle böyle bir tablo çizmezsiniz yani. Öyle öyle. Neyse. Bakıyoruz. Evet. Giriyoruz. Giriyoruz. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Hayır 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 hayır. Oh tamam. Düzelttik. Oraya dokunmayacaktım. Aha benimki şaheser ya. Şaheser. Kesin herkes sıfır verecek. Sonuncu olacağım. Bak bu sefer eminim sonuncu olacağım. Çünkü çok kötü. Oha lan bu adam şaheser ha. Ben beğendim bu arada bunu. Ne çiziyoruz? Göbek. Göbek. Lan. Bağ mı? Bağ mı? Hav demez mi lan köpek? Lan köpek hav demez mi? Bağ ne? Neyse 2 puan gene. Ya benim gibi yüz çizmiş. Bu ne lan? Lan bu ne peki? Bu ne? Tuvali işaretleyeyim. Sanat eserine diyor bir de ya. Bu ne? Bu güzel. Bu güzel. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Go fuck.
Neyse. Bu da iyiymiş ya. Üstü falan beğendim bak. Bak tam çizerken hayır deyip burayı boyuyor. Hayır deyip tam burayı çizdi. Çizerken böyle oldu. Güzel ya. Bu da bayağı güzel. Bu bayağı. Ama kediye benzemiş, onu söyleyeyim. Ne? Geliyorum. Oo, üçüncü olduk. Yaşasın. Yaşasın. Üçüncülükle bence bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Üçüncülükle bu videonun sonuna geleceğiz sizinle birlikte. Şimdi kapanışımızı hemen yapalım. Futbol sahasında golü atarken hemen gol, hemen şuradan atayım golümü. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.